Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar ben nereye gidiyorum? Ben fırına gidiyorum. Bu arada yine de günaydın diyeyim arkadaşlar. Ekmek almaya gidiyorum. Domates, biber ocağa koydum. Altını kıstım. Akif evde uyanık. Ona teslim ettim. Ağzımızda içsin bir pide alayım gelin. Tırnak pidesi arkadaşlar. Bari sabahından da soğuk ya. Vallahi soğuk. Şöyle bir tane tırnak pidesi alayım da. Bakalım bakalım. Sadece sokakta öğrencilerden, işe gidenlerden başka kimse yok arkadaşlar vallahi. Arkadaşlar ben şöyle videomu durdurayım. Ekmeğimi alayım. İnşallah evimizde görüşelim. Ben eve geldim arkadaşlar. Ekmeğimi aldım geldim. Domates biberi yapıyordum. Zaten altını kıstım gittiydim. Hiç de bir şey olmamış. Hay altını açtım. Çaycımın da suyu az kalmış. Ona da su koydum. Ondan sonra biraz daha şöyle olsun da. Ondan sonra kapatırım. Paşam da dışarı çıkardım. İçeriye girdi. Şöyle kahvaltımı da hazırladıydım arkadaşlar zaten. Şuradan da güzel bir pidemi aldım geldim. Şimdi paşaya da oradan vereceğim. Vallahi gerçekten soğuk arkadaşlar. İçeriye de çamaşırlarımı serdiydim. Ondan sonra onları da yerleştirdim, aldım. Şöyle çiçeklerime bakayım. Her gün bu çiçeklerimi kontrol ederim ben arkadaşlar. Her gün. Allah'ın her günü. Belki her gün 5-6 posta bakarım ben. Çünkü çiçeklerim benim için çok önemli. Şu sukulentim o kadar güzel olmuş gibi bakar mısınız böyle yukarı doğru sanki büyüyormuş gibi.
Böyle şey yapmış. Bu da öyle. Altından yavru vereceği zaman çok şey yapıyor arkadaşlar. Vallahi ben çok seviyorum çiçeklerimi. Ya şunlar da çok arsız ya. Bunlara böyle şeyin olacak, müsait yerin olacak. Böyle koca saksılara ekeceğim arkadaşlar. Koca saksılarda böyle istediği kadar büyüyecek. Ama ortamı bakar mısınız? Ben buraya 1, 2, 1, 2, 3, 4, 4 tane yok 5 tane ektiydim ya. Çok 5 tane fazla ya. Ama en sevdiğim şunlar. En sevdiğim. <laughs> Allah soğuk, üşüdüm ben. Şimdi ben bir videomu durdurayım da arkadaşlar, ben bir kahvaltımı yapayım inşallah. Annem vereceğim, ekmek vereceğim kuzum. Sabret. Sabret yavrum. Tamam. Heh, altını kapatayım arkadaşlar. Siz de sever misiniz domates biberi? Ben çok seviyorum arkadaşlar. Ben bunu ta gençliğimden belli. Babam bunu yanına şey koyardı. Üzüm koyardı. Üzümden çok tatlı olur arkadaşlar. Ama sabah kahvaltısında da çok güzel olur. Ben şöyle bir oturayım artık. Şu tuzu da yanıma alayım da yine de tuzu falan kıt olursa. Videomuzun devamında arkadaşlar ne yaparız ne ederik İnan ki hiç bilmiyorum. Görecek bakalım inşallah. Arkadaşlar ben şöyle dışarı çıktım. Ne arıyorum? Çöp şiş arıyorum arkadaşlar. Bugün çöp şiş yapacağım. Şurada bir züccaciye vardı. Vallahi çöp şişi 50 lira dedi. Şu yukarıda bir daha var bir. Orada kaç lira bilmiyorum ama oraya gideceğim. Daha doğrusu oraya gidiyorum. Şöyle döşleri, tavuk göğsünü diyeyim arkadaşlar. Şöyle nasıl desem büyük büyük doğrayacağım. Ondan sonra altına patates, soğan, kapya biber. Ondan sonra bunları koyacağım. Borcamı. Üstüne de tavuk şişlerimi koyacağım. Öyle bir Öyle bir yemek hazırlayacağım bugün inşallah. Allah'tan bakan olmazsa arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru gidiyorum. Çöp şişlerimi bir bakayım, bir alayım arkadaşlar. Videomuzun devamında etimizi marine ederken görüşelim inşallah. Arkadaşlar ben eve geldim. Eve geldikten sonra hemen bu tavuk göğüslerimi iri iri doğradım. Şu leğenimin içine doğradım arkadaşlar. İçine 3 yemek kaşığı depeleme cıvık yoğurt, göz kararı sıvı yağ, 3 diş sarımsak rendeledim. Tuz, pul biber, karabiber, ondan sonra kimyon, nane hepsinden koydum arkadaşlar. Bunu iyice karıştırdım. İyice karıştırdım. Dolabıma koydum. Dolabıma koydum. Ben namazımı kılana kadar ondan sonra bu biraz marine oldu arkadaşlar. Ondan sonra namazımı kıldıktan sonra geldim. Bunları çöp şişlerime, bu etlerimi taktım arkadaşlar. Bu marine ettiğim sos altında kaldı arkadaşlar. Ben de ne yaptım? Patatesimi, kuru soğanımı, ondan sonra biberimi, kapya biberimi, domates yok arkadaşlar. Domates yok. Ben şimdi şu leğenimin görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir tane kalmasını istemiyorum. Çünkü bu gerçekten bu sos şöyle bir böyle daha iyi akıyor. İçinde sarımsak falan var. O yüzden israf olmasını istemiyorum. Aldım, hepsini de aldım. Şöyle arkadaşlar yayıyorum. İçinde sadece şey yok arkadaşlar. Domates yok. Domates sulandırır diye domates koymadım. Ondan sonra şöyle arkadaşlar, şöyle de olabilir. Evet, böyle tam şiş oldu arkadaşlar. Mükemmel oldu vallahi. <laughs> Güzel yemek pişirince ben çok seviniyorum arkadaşlar. Vallahi bak. İçime sinen yemek olduğu zaman çok seviniyorum. Bu niye böyle gitmiş? Aha. Şuraya biraz daha çekelim. Elimde battı bu arada. Batsın. Elinci yıkamam, elinci elimi kurulamam. Önemli değil. Şöyle aralarını biraz şey yapalım da pişsin arkadaşlar. Heh. Şöyle, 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 şöyle. Heh. Şunu da şöyle getirelim. Ha. Tamam. Şunu da şöyle koyalım arkadaşlar. O mükemmel oldu. Oo. Bu arada fırınımı da yaktım.
Ondan sonra alt üst ayarına getirdim arkadaşlar. Ondan sonra dur oğlum dur. Ha. Şimdi ben bunu böyle koydum ya arkadaşlar. Ben bunu böyle koydum ya. Bunun üstüne yağlı kağıt koyacağım. Tamam mı? Yağlı kağıt da etlerimizin üstünde yanmaması için. Yanmaması için. Elimde herhalde kesik mi var ne, hemen acışıyor. Ondan sonra bunları şöyle hemen, o sular da iyi aktı ha. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yağlı kağıdımızı koyalım ki şey yapmasın. Etimizin üstü yanmasın arkadaşlar. Heh, bu et de şuradan görünüyor maşallah. Yani bizimki böyle bir marine olmuş etimiz böyle arkadaşlar. Hem çöp şiş. Arkadaşlar benim yemeğim pişti. Üstündeki yağlı kağıdı aldım. Kızarsın diye bayağı etler kızardı arkadaşlar şöyle. Ama patatesim içindeki sebzem de pişmiş. Çok da güzel olmuş. Şöyle bir isterseniz bir çatalla şöyle bir ben bir şöyle. Of. Çok güzel pişmiş. O kadar güzel pişmiş ki arkadaşlar, vallahi anlatamam. Bakar mısınız? Ama tuzu yok sanki ya. Nerede da tuz attım. Şöyle arkadaşlar. Tuzun tadı yok daha doğrusu. Bizim yemeğimiz böyle arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Yapacaklar da kolay gelsin arkadaşlar. Biz bir artık yemeğimiz soğuduktan sonra artık yemeğimizi bir yiyelim. İnşallah kapanışımızda yine döneceğim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. İnan ki şurayı Akif yedi, şurayı da ben yedim. İnan ki o kadar yedim ki anlatamam. Ben ekmeksiz yediğim için çok yedim zaten arkadaşlar. Muhteşem ötesi olmuş arkadaşlar. Bu kenarlarının yandığına böyle kızardığına bakmayın. İnan ki hiçbir şey yanmamış. Bak hafif böyle kızarmaya yanmaya yakın. Benim çocuklarım biraz yansın istiyorlar, seviyorlar ya. O yüzden yaptım arkadaşlar. Muhteşem olmuş inan ki. Bize afiyet olsun. Vallahi yapacaklar da kolay gelsin. Hepinize hakkınızı helal edin.
Ben şimdi ne yaptım arkadaşlar? Bu yemeğim fırındaydı. Ben çıkardım size göstermek için, ne kadar kaldığını göstermek için ki. Hemen abdestimi aldım, namazımı kıldım. Şöyle çaycıma da çayımı koydum. Çay demleyeceğim arkadaşlar. Şu tepsilerimi de inşallah fırının içine koyacağım. Şunu da fırının içine koyacağım. Akif akşam şey yaparsa, acıkırsa yesin arkadaşlar. Ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Ben artık burada videomu tamamlayacağım. Gideceğim artık. Yarınki videomuzda inşallah görüşelim arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşelim inşallah.